Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, yeni başlayanlar için Arapça El Arabiyetü Linnâşi'nin altıncı kitap beşinci kısım yirmi beşinci ünite ve o ünitenin de bakın alıştırma sorularına gelmiştik. Metni okuduk. Kudüslü metin. El istiab vel fehem, anlama çalışması, kavrama çalışması diyor. İzâ kânetil cümletu savaben kul savab. Cümle doğruysa doğru söyle ve izâ kânet hata kul hata. Yanlışsa hata de. Sümmezkur minen nassi, sonra metinden el ibarete, o ibareyi söyle, evil cümlete veya cümleyi söyle. Elleti tuvaddihu zâlike. Bunu açıklayan ibareyi veya cümleyi. El Kudüsü medinetun hadisetun. Kudüs yeni bir şehirdir midir? Peki bu doğru mudur? Yanlış mıdır? Tabii ki hata diyeceğiz. Fehiye minen nahiyeti tarihiyeti, o tarihi açıdan min akdem müdünül alem, dünyanın en eski şehirlerindendir. Medinetül Kudüs'ü tuhimmul müslimine vahdehum. Kudüs şehri sadece Müslümanları ilgilendirir. E, hayır. E, buna ne diyeceğiz? Hata. E, emma minen nahiyetil akaidiye, akaid yönünden fehiye e, tu'teberu, o kabul edilir. Mehva e, efidet ekser min nisfı sükkanil alem. Yani dünya nüfusunun yarısından fazlasının kalplerinin, gönüllerinin arzuladığı bir şehir olarak kabul edilir. Minel müslimine ve nasara vel yahud. Yani bu üç dinden olanların. El Kudüsü medinetun arabiyetun islamiyetun. Kudüs bir Arap İslam şehri midir diyor. E, tabii ki herhalde buna hata demeyecek ve savap e, diyeceğiz. Evet, doğrudur. E, fakat Arap İslam şehri midir? E, evet, Arap diyebiliriz ama sonuçta İslam şehri demek daha e, hakka, hakikate daha iyi uygundur. Vel vakı enne müşkiletel Kudüs'ü leyset muakkade. Bir sorun yok aslında. E, karışık değil olay. İzâ bahaste bahsen tarihiyen mücerreden anil ehvâi vel infialat ve yani burada geçmişti. Yani kişisel düşüncelerden e, farklı olarak tarihi araştırdığın zaman görürsün. Fel Arab sümmel muslimun hum ashabuha şer'iyyûne munzu ekser min sitteti alaf sene. altı binden bu yana, altı bin yıldan bu yana onların şehridir diyor Müslümanların. Nazratul müslimine ila medineti Kuds ekser adalette min nazreti ashabil edyanil uhra. Müslümanların bakışı diğer dinlerin bakışından daha e, adaletlidir. Evet, bu üçün, e, min nahiyetin salise, üçüncü yönden bakıldığı zaman Müslümanlarınki daha insaflıdır. Çünkü Müslümanlar tüm e, peygamberleri tanırken onlar sadece kendi peygamberlerini itiraf ederler, tanırlar. Ahsenel Yahud ve Nasara muameletel müslimine indema hakemel Kudüs. E, Kudüs'e hükmettikleri zaman e, onlar e, bakın Yahudiler ve Müslümanlar Müslümanlara iyi muamele mi yaptılar? E, tabii ki hata e, diyeceğiz.
Ve altıncı, e, bakın altıncısı dava. Dava el Yahud havle hayit el mebke la tueyyiduha el hakaik el ilmiye. Evet, ilmi e, hakikatler, e, ilmi gerçekler o avlama duvarıyla ilgili, bu havle ilgili e, iddiaları ne yapıyor? E, bakın şöyle, la tueyyidha desteklemiyor. Burada bunu da evet savap diyeceğiz. Onların iddiaları, bu konudaki iddiaları boştur. E, çünkü onlar ne yaptılar? bin dokuz yüz altmış yediden altmış yedi on etrafında bir duvar kazdılar fakat iddialarıyla ilgili bir şey bulamadılar. La tucedu fil Kudüs'ül cedide athanu İslamiye kesira. Ee, Yeni Kudüs'te e, çokça İslami eserler yoktur diyor. Hatta Yeni e, Kudüs'te de İslami eserler e, çoktur. Lil Kudüs'ü mekanetun azimetun indel müslimin. Müslümanların yanında Kudüs'ün önemli bir e, konumu vardır. Elbette ki önemlidir. Çünkü fehiye mesra Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimizin e, İsra yani gece yürüyüşü yaptığı yer ve mira onun nesidir? Miracuhu. Onun miracıdır orası. E, ve e, ulel kıbleteyn ilk kıblesidir. Ve thani el mescideyn iki mescidin ikincisidir. Ve thalis el harameyn harameyn üçüncüsüdür. Ecib anil esiletil atiye, şu gelen soruları cevapla diyor. Ma hallu müşkiletil kudsi fi ra'yil katib. Yazarın görüşüne göre Kudüs sorununun çözümü e, nedir? Evet, burada bakın ne diyecek? Hallul müşkiletil kudsi yetellahhasu inde. E, burada yutelahhasu diyeceğiz. Meçhul okuyacağız. Özetlenir yani. İndel katip, katibe göre fi avdetiha ila ehliha minel arabi vel müslimin. Evet, e, burada ehleyha diye söylersek daha doğru. Değil mi? Ehleyha tesniye çünkü iki e, ehli olan Arap ve Müslümanlara avdetiyle mümkündür. İadesiyle. Meddelilu ala ennel müslimine ahsenu muameleten nasara vel yahud indema hakemel Kudüs. Evet, Müslümanların e, Yahudi ve Hristiyanlara iyi muamele ettiklerine dair delil nedir? Oraya hükmettikleri zaman. Ed-delil ala zalik enne kenaisehum ve ma'abidehum, yani kiliselerinin ve mabetlerinin mazalet mevcudeten hatta yevm, bugüne kadar kalmış olmasıdır. Ve lev eradel müslimune izaleteha esna hükmihim le fealu. Eğer hükmettikleri zaman onları kaldırmak isteselerdi kaldırırlardı. Mel farku beyne nazretil müslimine ilel kudsi ve nazreti kulli men yunen nesara vel yahud leha. Evet, bakıştaki fark nedir? Az önce e, soruda zaten bu geçti. E, burada tekrar onu soruyor. Evet, ikisi birbirinden farklıdır. Çünkü Müslümanlar olaya bir unsuriyet bakışıyla bakmıyorlar ve diğer dinlerin mensuplarına e, iyi davranıyorlar. Ama e, diğer dinlerin mensupları ise böyle bakmıyor. Onlar unsuri olarak bakıyorlar ve İslam dinini itiraf etmiyorlar. Özet olarak söyleyebiliriz. Keyfe amelen e, Nasara vel Yahud el Müslimine indema hakemu el Kudüs. Onlar Kudüs'e hükmettikleri zaman Müslümanlara nasıl davrandılar?
Evet, bunu da e, bakın parçada bunları okuduk. Amelül müslimine muameleten gayre insaniyet diye özetleyebiliriz. Mâzâ yani el kâtib bi kavlihi inne nazreten nasara vel yahud lil kudsi nazreten istimariye. Evet, onların görüşü sömürgeci bir bakıştır dedi. İstimar, sömürgeci. Ee, bununla neyi kastediyor? Yani el katib bizalik neyi, bununla şunu kastediyor. Enne hedefe kulli minen nasara vel yahud el qada alel arab el müslimin ve mahv asarahum, yani ve mahve, burayı mahvi diyelim çünkü aladan sonrasını atfedersek, yani e, yani öldürmek, katletmek, eserlerini silip atmak istiyorlar. Hatta tusbihel medine halisten nasara vel yahud. Ta ki şehir onlara kalsın şeklinde bir düşünceleri var diyor. Ma ehemmül asar İslami el mevcude bil Kudüs. Kudüs'te mevcut olan İslami eserler nelerdir dersek, e, onlar da Mescid-i Aksa ve Sahra, Kubbetü Sahra Mescidi diyeceğiz. Mâzâ feale Ömer, e, evet radıyallahu anh, e, indema e, evet radıyallahu anh'ı şöyle ayn harfiyle versek daha e, doğrudur. Evet, radıyallahu işte dat harfiyle değil mi? Bu dat harfi nedir? Radıyallahu anh. E, Sat harfi neydi? Sallallahu aleyhi ve sellem. İndema vecede kenisetel kıyame meli'eten bil evsah. Evet, Kudüs'e vardığında Kıyamet Kilisesi'ni çöplerle dolu yani bulduğunda ne yaptı? Evet, ne yaptı? Ee, Hazreti Ömer radıyallahu anh oraya vardığı zaman o çöpleri bizzat kendi eliyle e, temizledi. Ve alâme yedullu zalik, buna e, ne delalet eden şey nedir? Buna delalet eden Ömer radıyallahu anh'ın ila emakinil mukaddese, mukaddes mekanlara e, hürmetidir. Diğer dinlerin mukaddes mekanlarına hürmeti. Keyfe tehullül müşkiletul kudüsü fi raike. Kudüs meselesi sana göre nasıl hallolur, nasıl çözülür diyor. Evet, e, nasıl çözülür? E, İadetu, e, iadetuha e, ila ehliha, e, ehliha diyebiliriz. Ve burada kalırız. Gelecek bölümde diğer alıştırmalarla, çünkü alıştırmalar sadece bunlarla sınırlı değil, devam ediyor. İnşallah biz de çözmeye devam edeceğiz. Bakın böyle e, şöyle hepsinin çözümünü, cevabını burada veriyoruz. P D F olarak da kitabın altında, yani videonun altından indirebilirsiniz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.